Karşıya ekerler darı, bahçelerde oynar varı. Kimi akça kimi sarı, kale önü güzelleri. Kimi akça kimi sarı, şu fotoğrafın güzelleri, güzelleri. Git geleme, işim var, git geleme, işim var ya gitmeme, işim var ya gitmeme, işim var ya dilimde, elektrikli dilimde, bir erkek anda kardeşim var, anda kardeşim. Gelin millendiri.
Ses. Evet, elma güzelleri hoş geldiniz. Merhabalar, nasılsınız? Alabilir miyiz bu güzel günde sizlerin duygularını?
Ee, buradaki bütün misafirlerim ve sayın başkanlarımın e, e, herkese hoş geldiniz diyelim.
Evet, sizin duygularınızı alabilir miyim?
Adım Berrak Işılakaya. Buradaki herkese hoş geldiniz diyorum.
Evet, sizler de hoş geldiniz. Senin duygularını alabilir miyim?
Buradaki bütün misafirlere, belediye başkanlarına hepsine hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ediyorum. Evet, senin duygularını
Bu programı sunan dernek başkanımıza teşekkür ediyorum önce. Bütün misafirlere hoş geldiniz diyorum.
Biz de size hoş geldiniz diyorum. Evet, bu benim kızımız. Senin duygularını alabilir miyim?
Aynı duygulara katılmak üzere.
Evet çocuklar, hoş geldiniz. Aa, bir tane daha geldi. Bir tane daha elma güzeli. Şimdi ne yapıyoruz? Bu güzellerimizi, her yarışmanın bir güzeli olur. Bu güzellerden birinci, ikinci, üçüncü, gerçi benim gözümde hepsi güzeldi. Şimdi protokolümüzün önüne gidecek. Değerli kaymakamımız burada, belediye başkanlarımız burada. Onlar Badele'nin elmalarını göz önünde bulundurarak sizin birinizi en güzel seçecek. Şimdi sizi platformun önüne devam ediyorum.
Badele'nin bütün kızları güzel. Bu beş kızımızı da birinci ilan ediyoruz onlar adına. Evet, hepsi çok güzel olduğu için seçim yapamadılar. Birinci, beşi de birinci oldu. Teşekkür ediyoruz hepsine.
Simgera ქართველ კაცის სულში რომ არ შეიძლება. სიმღერა ჩვენი მოთქმა, ჩვენი ლოცვა მებრება. ზოგჯერ სულ არ გვემღერება, მაგრამ მაინც ვერიდა. ჩვენ სიმღერით ვივადებით და სიმღერით.
ვარშუშუმა ქვალაუ ვარსკვლავების სადაო შემიგთქვა პედალი მინდა გულით ავატარო რა კარგი ქალაქაუ რა ლამაზია მათი თავს და ჯიპურა რა თაისმენს კალათი.
Yes is geceler sevgilim nerede? Ararım, ararım, ararım seni her yerde. Sorarım, yesiz gecelerde sevgilim nerede?
Uluslararası dostluk, kardeşlik, sanat ve Organik Elma Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Değerli konuklar, ülkemizin dört bir yanından akıp gelen sevgili hemşehrilerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.